Renault'un Bursa'daki fabrikasını görmek üzere sabahın erken saatlerinde yola revan oldum. Ziyaretimin ana sebebi bu fabrikada üretilen Renault Duster'ın banttan inme töreniydi. Bir Bursalı olarak bu fabrikanın içini ilk kez göreceğim için ayrıca heyecanlıydım. Renault'un bu fabrikasının Togg'dan sonra gezdiğim ikinci otomobil fabrikası olduğunu da belirteyim. Sabah erken geldiğimiz için önce kahvaltı yapıp enerji depoladım. Fabrikada bir köşede duran ve ilk üretilen otomobil olan Renault on iki beni heyecanlandırdı. Fark ettiyseniz araçta sadece tek bir dış dikiz aynası var. Bir rivayete göre polisler bu aracı kullandığı için aynasız tabiri oradan geliyormuş. Ne kadar doğru bilemiyorum. Üzerimize özel yelekler ve gözlük takarak yolculuğumuz başladı.
Evet arkadaşlar, şimdi Renault grubun Bursa'da bulunan fabrikasındaki gezi başladı. Böyle giyindik. Kıyafetler, gözlükler, güvenlik için bu şekilde giyinmemiz gerekiyormuş. Şimdi gidiyoruz, fabrika gezimiz başladı. Şöyle göstereyim ben size. Güzel bir içerik geliyor. Takipte kalın diyorum. Hoşça kalın diyorum.
Elbette tüm fabrikayı gezmedik. Önce kaporta bölümüyle başladık. Burası her tarafta devasa robot kolların çalıştığı ve otomobillerin kaportalarının birleştirildiği bir bölüm. Araçların kaporta parçaları burada birleştiriliyor ve bu birleştirme işlemi aracın şasisi oluşturulana kadar devam ediyor. Bazı bölümlerde insanlar da robotlara yardım ederken bazı bölümlerde tamamen robotların tek başına çalıştığını gördüm. Fabrikada dikkatimi çeken şu anda ekranda gördüğünüz kendi kendine hareket eden taşıma araçları oldu. Bunlar çeşitli istasyonlar arasında parça ve malzeme taşıyor ve tamamen otonom hareket ediyorlar. Kendilerine ayrılan yolda ilerleyen bu araçlar fazlasıyla ilgimi çekti. Bu araçlardan fabrikada üç yüzden fazla olduğu bilgisini aldım. Devasa robotlar canhıraş bir faaliyet içerisinde ve bazen otomobillerin parçalarını birleştiriyor, bazen de kaynak yapıyorlar. Fabrikanın kaporta bölümünde beş bin beş yüz kaynak noktası bulunuyor ve sadece bu alanda altı yüz robot çalışıyormuş. Otomasyon yüzdesi ise seksen olarak açıklandı. Burada fabrikayı gezen bir Özgür Çetin görüyorsunuz. Robotların çalışması çok enteresan ve bıkmadan yorulmadan kaynak yapmaya devam ediyorlar. Bu alanda insan yok ve tüm işler devasa robot kollar tarafından yapılıyor. Birleştirilen parçalar özel bir raylı sistemle diğer bölümlere gönderilmek üzere yola çıkıyor. İkinci durağımız ise bence fabrikanın kalbi olarak tanımlanabilecek pres departmanı. Burada ham halde gelen saçlar otomobil kaportasının parçaları olarak basılıyor. Adeta bir tren gibi homurdanan bu devasa makine tam bir I O T, yani nesnelerin internetiyle donatılmış. Her yerinde sensörler var ve anlık olarak bu makine ile ilgili bilgiler Fransa'daki merkeze gidiyor ve olası parça hataları ve bozulacak parçalar önceden tahmin edilip önlem alınıyor. Bursa'daki bu pres makinesi Fransız üreticinin göz bebeği, zira markanın diğer fabrikalarında bulunan benzerlerine göre çok daha hızlı üretim yapabiliyor. Markanın ilk X L yüksek hızlı pres hattı ve kalıp değişimleri otomatik olarak üç dakika içinde yapılabiliyor. Bu ölçekte bir makinenin durması da büyük bir sorun olduğundan bu üç dakika çok önemli. Şu anda presin nasıl çalıştığını görüyorsunuz ve adeta bir tren gibi içeride bütün bölümler hareket ederek kalıplardan kaporta parçaları üretiyor. Çıkan parçalar robot kollar tarafından alınıyor ve insan kontrolünden sonra ilgili bölümlere gönderiliyor. Burada da kaporta parçaların kalıplarını görüyorsunuz. Bu kalıplarla istenen parçalar basılabiliyor. Son durağımız ise montaj departmanı oluyor. Burada birleştirilen ve boyanan kaporta içine koltuk ve diğer parçaların yerleştirilmesi için getiriliyor.
Ve en sonunda bütün işlemler bitince hazır olan araç üretim bandından iniyor. Burada ilk olarak boyahaneden gelen araçları görüyoruz. Sırayla montaj bandına gelen bu araçların içlerine belli bir sırayla parçalar yerleştirilmeye başlanıyor. Burada araçların döşemeleri yerleştiriliyor. Ayrıca eğer L P G'li ise tanklar, amortisörler ve diğer parçalar bu bölümde araca takılıyor. Bu işlemler her istasyonda farklı parçalar ve içten dışa olacak şekilde devam ediyor. Burada ise robot araçlar tarafından taşınan direksiyon, multimedya ekranı ve benzeri parçaların bulunduğu ön göğsün birleştirildiği istasyonu görüyorsunuz. Bu robot yavaş bir hızla hareket ederken operatör parçaları takıyor. Tüm parçaları birleştirilen ön göğüs burada aracın içine yerleştiriliyor ve sabitleniyor. Bu işlemde robot kol ve insan işbirliği yapılıyor. Daha sonra araç lastik, far, motor ve diğer parçaların takıldığı başka bir istasyona geliyor. Burada parçalar birleştirilip aracın üretim bandına inmesi sağlanıyor. Son olarak hazırlanan araç kısa bir yol testi için özel bir alana alınıyor ve olası sorunlar kontrol ediliyor. Ardından üretim işlemi bitiyor ve satışa hazır hale geliyor. Elbette sebebi ziyaretim sadece fabrikayı gezmek değildi. Renault Duster'ın üretim bandından inme töreni için gelmiştim.
Evet arkadaşlar, şu anda Renault fabrikasındayız. Birazdan Renault'un Türkiye'de üretilen Duster'ın daha doğrusu ilk modellerinin banttan inme töreni olacak. Hemen arkamda görüyorsunuz, şöyle kaldırayım biraz. Araçlar duruyor orada ve orada e, birazdan banttan inme törenine katılmış olacağız. Fabrikayı gezdik zaten. Fabrika çok acayip. Çok bir sürü teknoloji var. Robot e, sistemler var. Kendi kendilerine hareket ediyorlar. Bir yerden bir yere eşya, makineleri, parçaları taşıyorlar. Güzel bir fabrika olmuş. Ben bu kadar e, teknolojik ve diğer özellikleri olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Burada az önce üretilmiş taze taze Renault Duster modellerini görüyorsunuz. Fabrika yetkilileri ve Mayıs A Ş Genel Müdürü Doktor Berk Çağdaş'ı üretilen bir araçta görüyorsunuz. Burada da bendeniz ilgili alanda kendimi kameraya aldım. Bu gezi benim için çok verimli oldu ve ikinci otomobil fabrikası gezimi de tamamlamış oldum. Elbette fabrikanın tüm birimlerini gezme imkanımız olmadı. İzin verilen bölümlerde elimden geldiğince çok fazla kayıt yapıp size bu deneyimi aktarmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Yeri gelmişken fabrika ile ilgili bazı bilgiler de vermek istiyorum. Fabrikada beş bin altı yüz kişi çalışıyor. iki bin yirmi üç yılında fabrikada üç yüz yirmi beş bin otomobil üretilmiş. Üretimin yüzde yetmişi ihraç ediliyor. Bir otomobilin üretilmesi bir dakikanın altında sürüyor. Tam süreyi vermem gerekirse elli altı saniye bilgisini aldım. altı yüz bin metrekarelik bir alanda kurulan fabrikada Renault Clio beş, Renault Clio beş E-Tech Hibrit ve Renault Duster üretimi yapılıyor. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Kanala abone olmayı ve beni sosyal medyada takip etmeyi de unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi fabrikada hızlı bir gezi yaptık. Gerçekten de özellikle robotların kullanıldığı çok acayip bir fabrika olmuş. Zaten detayları size videoda aktardım. Ben çok beğendim. İlk kez geldim buraya bir Bursalı olarak. Bu da benim eksiğim olsun. Güzel bir gezi oldu, öyle söyleyeyim.
Farklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.